Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. 14. Şua. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Saniyen men amene bil kader emine minel keder. Kadere iman eden gam ve hüzünden emin olur sırrıyla. Hudu min kulli şeyin ehsenehu. Her şeyin güzel cihetine bakınız kaidesinin sırrıyla. Evet, bu iki kaideyle alakalı bir mektup Afyon Hapishanesi mektuplarından. Şimdi bu men amene bil kader emine minel keder düsturu diyelim, darb-ı mesel olmuştur diyor üstadımız. Bu bir ayet ve hadis değil, bir darb-ı mesel, bir düstur. Külliyatta çok zikreder bunu üstadımız. İşte bir tanesi de Meyve Risalesi'nin 11. meselesinde. Şimdi Risale-i Nur'da şöyle bir mana, yine çok hakim bir manadır. Yani iman, iman rükünleri esas olarak insanın ahiretine, saadet ebediyesine bakar meyveleri, neticeleri. Fakat iman öyle kıymetdar bir nur, bir hakikattır ki dünya hayatında dahi insana bir lezzet, bir sürur, bir saadet, değil mi? Bir hafiflik veriyor meselesini de çok nazara verir üstadımız. Onunla ilgili dersleri de çoktur. İşte son okuduğumuz bu meseleyle alakalı dersi de şöyle bitirmiştik ya. Değil hayat uhreviyenin, dünyadaki hayatın saadetini ve lezzetini isteyenler dahi Risale-i Nur'un imani ve Kur'an'ı derslerinde bulabilirler ve buluyorlar diye bitirmiştik. Şimdi İman-ı bil'kader rüknünün kıymetdar meyveleri bu dünyada bulunduğuna bir delil umum lisanında. Men amene bil kader, yani kim ki kadere iman eder, emine minel keder, emin olur, kederden emin olur. Darb-ı mesel olmuştur. Yani kadere iman eden gamlardan kurtulur. Risale-i Kader'in ahirinde, Risale-i Kader hangisidir? 26. söz. Güzel bir temsil ile iki adamın şahane bir sarayın bahçesine, onun küçük bir numunesi bizim ilk açtığımız metinde de zaten o temsili okuyacağız. Bahçe temsili. Şahane bir sarayın bahçesine girmesiyle bir külli meyvesi beyan edilmiş. Hatta ben kendi hayatımda binler tecrübelerimle gördüm ki, binler tecrübelerimle gördüm ve bildim ki, kadere iman olmazsa hayatı dünyeviye saadeti mahvolur. Elim musibetlerde ne vakit kadere iman cihetine bakardım, musibet gayet hafifleşiyor görüyordum ve kadere iman etmeyen nasıl yaşayabilir diye hayret ederdim. Demek ki kadere iman ve kader cihetine de bakabilmek, yani o meseleyi daha da yani bizim lehimize çevirecek bir durumdur. Hadiselerin, meselelerin kader cihetine bakabilmeye de. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Şura suresinin 30. ayetinde şöyle bir, şu mealde bir ayet, hani mealen kısaca, diyor ki Cenab-ı Hak, وَمَا أَصَابَكَ مِنْ musibetin diye başlayan bir ayet. Yani size isabet eden musibetler kendi ellerinizle yaptıklarınızdan dolayıdır. Çoğunu da affeder. Zaten üstadımız hani hastalıklar ve musibetler için 3 tane manayı zikrediyor. Onu da okuyacağız inşallah ilerleyen zamanlarda. Bir diyor kefaretü zünüp. Günahlara kefaret. İki, tezyidi derecat. Derecatın derecesini artırmak için bazen bir müminin Allah ona bir sıkıntı, bir musibet verir. İlle hani böyle düşünmemek lazım. Çünkü bütün ayetlerle beraber bakmak lazım. Ben bir noktasını sadece nazara vermek için. Üçüncü olarak da terbiye-i nüfus, yani nefislerin terbiyesi ciheti de var. İşte demek ki Allah ne yapıyor? Yaptığımız hataları, günahların çoğunu affediyor. Bir kısmını da bu dünyada temizlemek için böyle musibetler ne yapıyor? Veriyor. Şimdi kader cihetiyle alakalı külliyatta malumunuz çok çok fazla. Yani üstadımız neredeyse her meselede, her musibette mesela işte Kastamonu lahikasında var, her yerde bu noktaya bakmaya nasıl bakılır? Zaten Risale-i Nur'un gözüyle bakmanın da önemli bir veçesi budur. Hadisenin hani sadece zahiri dünyaya bakan, bize bakan yüzünü değil de arkasındaki manayı, değil mi? Yani tecellileri, yani kadere bakan veçesini de görebilmeye çalışmak. Mesela bir örnek. Denizli Hapishanesi mektuplarında diyor ki, evet Risale-i Kader'de beyan edildiği gibi her hadisede iki sebep var. Biri zahiridir ki görünen sebep. İnsanlar ona göre hükmederler, çok defa zulmederler. Biri de hakikattır ki kader-i ilahi ona göre hükmeder, o aynı hadisede beşer zulmünün altında adalet eder. Mesela bir adam yapmadığı bir sirkat ile, yani hırsızlık ile zulmen hapse atılır, fakat gizli bir cinayetine binaen kader dahi hapsine hüküm verir. Aynı zulmü beşer içinde adalet eder. İşte bu meselemizde, yani neden bu Denizli hapsine girdik? Diyor ki üstad, elmaslar şişelerden, sıddık fedakarlar mütereddit sebatsızlardan ve halis muhlisler benlik ve menfaatini bırakmayanlardan ayrılmak için bu şiddetli imtihana girmemizin iki sebebi var. Birisi, yani zahiri sebebi, ehli dünya ve siyasetin evhamlarına dokunan kuvvetli bir tesanüt ve ihlasla fevkalade hizmeti diniyedir. Ya bunlar kuvvetleniyor, sayılar artıyor, birbirlerine sahip çıkıyorlar, işte Kur'an'a hizmet ediyorlar. Ehli dünya buna baktı diyor. Zulmü beşer buna baktı. İkincisi, kadere bakan cihet şurada diyor üstad. Herkes kendi başına bu kutsi hizmete tam ihlas ve tam tesanüt ile tam liyakat göstermediğimizden kader dahi buna baktı. Ama devamında da ne diyor? Şimdi kader ilahi aynı adalet içinde hakkımızda aynı merhamettir. Hani geçenki dersimizde de okumuştuk. Değil mi? Adalet, rububiyet, hikmet, adalet, merhamet. O cihetlerinin de hepsine birden ne yapıyor? Bakıyor üstadımız. Şimdi gelelim diğer düstur.
Hudu min kulli şeyin ehsenehu, yani mektubumuzda okuduğumuz ilk mektubumuzda hudu min kulli şeyin ehsenehu, her şeyin güzel cihetine bakınız. Hani hepimizin ezber bildiği bir vecize var ya, kaidesinin sırrıyla. Güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen hayatından lezzet alır meselesi. Bakın bunu yine Lemaat'te, sözlerin sonunda Lemaat kısmında yalan bir lafzı kafirdir başlıklı bir şey var, kısım var. Orada der ki huzma sefa derma keder. Kendine düstur etmeli. Aynen men amene bil kader emine minel keder gibi kendimize düstur edeceğimiz bir meselede nedir? Huzma sefa derma keder. Yani her şeyin iyi ve güzel cihetine bak. Yani safayı, güzelliği al, sıkıntılı, kötü cihetlerini bırak. Kendine düstur etmeli diyor. Güzel gör hem güzel bak, ta güzel düşünmeli. Güzel bil hem güzel düşün, ta leziz hayatı bulmalı. Yani hayatının lezzetini istiyorsan güzel görmeyi, güzel bakmayı, güzel düşünmeyi öğrenmelisin diyor. Güzel bilirsen, güzel bakabilirsen, güzel düşünürsen hayatın lezzetini yakalayabilirsin. Zaten bunu daha önce okumuştuk ama yeri buradaydı. Tekrar okuyalım. Hayat içinde hayattır. Hüsnü zanda emeli, yani hüsnü zan, güzel düşünmek ve ümit var olmak. Hayat içinde hayattır. Suizanla yeistir. Karamsarlık, kötü düşünme, hep suizan etme, hep olumsuzu düşünme ve ümitsizlik saadet muharribi hem hayatın katili diyor. Şimdi ellezine yestemi'unel kavle feyettebi'une ehsenehu ulaikellezine hedahumullah ve ulaikehum ulul elbab. Bu ayet gayet kısacık bir meali diyor. Sözleri dinleyip en güzeline tabi olup fenasına bakmayanlar hidayeti ilahiyeye mazhar, akıl sahibi olanlardır mealinde. Bizler için şimdi her şeyin iyi tarafına ve güzel cihetine ve ferah verecek veçine bakmak lazımdır ki manasız, lüzumsuz, zararlı, sıkıntılı, çirkin, geçici haller. Aslında bize sıkıntı veren, o anda hani huzurumuzu kaçıran hadiseler çoğu nedir? Manasız, lüzumsuz, zararlı, sıkıntılı, çirkin, geçici aslında. Ama biz onun sanki böyle hep hayatımızda etkisi olacakmış gibi, hükmedecekmiş gibi bir vehim oluyor. Çirkin, geçici haller nazar dikkatimizi celbedip kalbimizi meşgul etmesin. 8. sözde bir bahçeye giren iki adam. Biri çıkar, biri giriyor. Bahtiyarı bahçedeki çiçeklere, güzel şeylere bakar. Safa ile, hani huzma sefa, safa ile istirahat eder. Diğer bedbaht, bahtiyar ve bedbaht, bunlar Kur'an'da geçen ifadelerdir. Kur'an'da bir temsilde.
Bedbaht temizlemek elinden gelmediği halde çirkin pis şeylere hasrı nazar eder. Evet, bahçe çok güzel bahçe. Çiçekleri var, ağaçları var, meyveleri var ama bazı murdar çürümüş meyveler de var. Bazı hani çirkinlikler de var bahçede. Güzelin güzelliğini tamamlamak için ve pek çok hikmetler için. Ama o bedbaht adam sürekli onlara ne yapıyor? Bakıyor. Nazarını hep onlara. Nerede bir çirkinlik var, nerede bir olumsuz nokta var, hep hasrı nazar. Yani hasr demek yani odaklanmak diyelim. Günümüzde öyle diyorlar. Hasretmek. Sadece oraya bir şeyi ait kılmak. Bir manayı, bir işte burada nazarı. Hasrı nazar eder, midesini bulandırır, istirahata bedel, sıkıntı çeker, çıkar gider. Şimdi 8. sözde kısa bir kısmını okuyalım. Bu uzundur tabii, 8. sözdeki temsili hepimiz biliyoruz. Bahtiyar adam şöyle diyor, bahtiyar adam, işte şu mübarek akıllı zat gidiyor fakat biraderi gibi sıkıntı çekmiyor. Bakın bunu okurken demek ki altını çizmişim eskiden. Çünkü güzel ahlaklı olduğundan güzel şeyleri düşünür. Hani Lemaat'te okumuştuk ya, güzel gör, güzel düşün. Bu da demek ki güzel ahlakla alakalı. Güzel ahlaklı olduğundan güzel şeyleri düşünür, güzel hülyalar eder. Güzel şeyleri hayal etmek. Kendi kendine ünsiyet eder. Hem biraderi gibi zahmet ve meşakkat çekmiyor. Çünkü nizamı bilir. Değil mi? Kainat başıboş değil, kendisi başıboş değil, hadisat başıboş değil. Bir nizam var. Külli bir nizam var. Her şeyin sahibi olan bir maliki hakiki var. Rabbul Alemin var. Nizamı bilir, tebaiyet eder, teshilat görür, kolaylık görür. Asayiş ve emniyet içinde serbest gidiyor. İşte bir bahçeye rast geldi. İçinde hem güzel çiçek ve meyveler var, hem bakılmadığı için murdar şeyler de bulunuyor. Yani bahçe bizim hayatımız, hayat içtimai, sosyal hayat. Başımıza gelen şeyler, yaşadığımız şeyler. Güzel şeyler de var, hoşumuza gitmeyen şeyler de var. Dünya böyle bir yer. Murdar şeyler de bulunuyor. Kardeşi dahi böyle birisine girmişti. Fakat murdar şeylere dikkat edip meşgul olmuş, midesini bulandırmıştı o bedbaht kardeşi. Hiç istirahat etmeden çıkıp gitmişti. Bu zat ise her şeyin iyisine bak. Neydi? Huzma sefa derma keder veya bu 14. şuadaki şekliyle hudu min kulli şeyin ehsenehu. Her şeyin iyisine, güzel cihetine bak kaidesiyle amel edip murdar şeylere hiç bakmadı, iyi şeylerden iyi istifade etti, güzelce istirahat ederek çıkıp gidiyor. Evet, şimdi tekrar metnimize döndük, bitiriyoruz. Şimdi hayat-ı içtimai beşeriyenin safhaları. İnsanın sosyal hayatı aynı bu bahçe gibi. Hayatımız bu bahçe gibi.
Hususan Yusufiye Medresesi bir bahçe hükmündedir. Hem çirkin hem güzel hem kederli hem ferahlı şeyler beraber bulunuyor. Akıl odur ki, yani akıllı odur ki ferah ve güzel şeylerle meşgul olup çirkin, sıkıntılı şeylere ehemmiyet vermez. Şekva ve merak yerinde. Ehemmiyet verdiğinde ne olur? Sürekli şikayet olur, sürekli merak olur, sürekli endişe olur. O da hayatın lezzetini ne yapar? Kaçırır. Şekva ve merak yerinde şükreder, sevinir. Said Nursi radıyallahu anh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.